Bizim e, bir e, yasamız söz konusu. Bu da nedir? İş sağlığı güvencesi. Biz bizler berberler, kuaförler olarak, e, güzellik uzmanları olarak bizim dalımız e, e, tehlike arz ettiğinden dolayı, o sınıfa girdiğinden dolayı iş sağlığı güvencesi e, söz konusu. Bununla ilgili yapmış olduğumuz çalışma yaklaşık e, birkaç aydan beri çalışma yapıyorduk. Ve e, bir O S G B ekibi e, ile görüştük. E, bununla ilgili de esnafa yardımcı olmak amaçlı e, yönlendireceğiz bu arkadaşlarımızı. E, bununla ilgili şöyle bir basın açıklaması yapması, yapmak ihtiyacını duydum. E, biz berberler ve kuaförlerde iş sağlığı ve güvenliği hizmet zorunlu altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu gereği berberler ve kuaförler tehlikeli iş koluna alınmıştır. Bu kanun gereği kendine kendisi dışında bir sigortalı çalışan olan berber ve kuaför, bir iş güvenliği uzmanı, bir iş yeri hekimi ve bir iş yeri sağlık personeliyle anlaşma yapmak zorundadır. Zorundadırlar. Berberler, kuaförler neden tehlikeli iş sınıfı kolundadırlar? Olay sadece bir makas, bir, e, oda, bir koltuk, bir ustura değil. Tehlikeli gibi görünmüyor ancak bu, bugün berberlerin hepsinde hijyen kurallarına uyuyor mu? E, bunu bilemiyoruz. Birçoğu dikkat ediyor ama etmeyenler de var tabii ki. Bir de AİDS hastalığı taşıyan vatandaş geldi, örnek veriyorum. Geldi, manikür pedikür yaptırdı veya tıraş oldu. Peki eğer bu kişide eksik, e, kesik olursa kullandığı alette kan bulaştı diyelim. Bir başkası geldiğinde aynı manikür makasıyla yeter, yeteri kadar temizlendiğinde, temizlemediğinde hastalık bulaşabilir, bulaştırır. Sapasağlam bir kişiye AİDS hastalığı bulaştırabiliyorsanız bundan daha tehlikeli ne olabilir? İş sağlığı güvenliği hizmet almayan işverenlere toplam on dört bin lira ceza uygulaması söz konusu. altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasaya göre iş güvenliği uzmanlığı ile çalışmayan işletmelere çeşitli kalemlerde toplam on dört bin civarında ceza uygulanacağı bilir-, bildirilmiştir, belirtilmiştir. İş yeri hekimi olmayanlarda beş bin lira, sağlık memuru çalıştırmayanlarda iki bin dört yüz lira, iş güvenliği uzmanı ile çalışmayanlara beş bin üç yüz T L ceza uygulanacağı belirtilmiştir. Eğer işletme üç meslek, e, ile de işbirliği yapmıyorsa toplam on dört bin lira ceza uygulanır. Bu, bunu ifade ederken, ederken, e, yani şu anlama geliyor. E, herkes bu iş sağlığı güvencesini bütün berber kuaför yapacak diye anlamında değil. Bu özellikle, e, yanınızda, e, sigortalı eleman çalıştırıyorsanız işveren olarak bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Ama yapmıyorsanız, e, o zaman, e, e, şey, e, hijyen belgesi ve ondan sonra, e, Risk analizini yapmanız gerekiyor. Bunlar kesinlikle şart. Ama yanınızda eleman da çalıştırıyorsanız sigortalı, kesinlikle iş sağlığı güvenliği yapmanız lazım. Bundan sonra e, devlet tarafından, yani hükümet tarafından yasa gereği istendikten sonra bir denetim yapıldığında e, cezai müeyyide söz konusudur. Uygulanması başladı Cuma günü itibariyle. Baştan dolayı arkadaşlarımızın hassasiyet göstermesi esnafımızın e, önemli rica ediyorum. Hiçbir esnafın bir saçının bir teline zarar gelmesini istemiyorum.